Bu bölümde de APRV modundan bahsedeceğim. APRV modunda temel ayarlanan değerler oksijen yüzdemiz, düşük basınç seviyesi ve bunun süresi, yüksek basınç seviyesi ve bunun süresi. Yani 5 burada düşük basınç veya diğer adı PEEP, tepe basıncımız veya peak basıncımız veya P totalimiz 20. Bu şekilde gayet kullanımı basit. Inspirium ve expirium sürelerini ayarladığınız şekilde hastanın solumasını sağlayan modumuzdur. Yani 20 eksi 5, 15, 15 basınç farkı kadar ve bu basınç farkı sonucu oluşan tidal hacim kadar hasta solutulur. Burada bilmeniz gereken T siklustan biraz bahsetmek gerekiyor. Yani soluk siklusunu inspirium ve expirium sürelerinin toplamı belirler. Diğer modlarda T siklusu solunum sayısını bölerek ve T inspirium'u ayarlayarak elde ediyorduk. T expirium'u hiçbir zaman ayarlamıyorduk. APRV'nin temel farkı T inspirium'u ve T expirium'u sürelerini ayarlıyoruz ve bu sürelerde geçilecek basınç değerlerini ayarlıyoruz. Soluk sayısını ayarlamıyoruz. T siklusumuz yani T inspirium ve T expirium'un toplamı mesela örnek olarak bu simülasyonda 1 artı 1 2 saniye, 60 bölü 2'den yani soluk sayısı 30 çıkar. Bu şekilde soluk sayısını hesaplayabilirsiniz.